Kavundan doldurma yapıyoruz. Öncelikle bir adet kavunumu alıyorum. Onu lavaboya atıyorum ve Domestos döküp foşur foşur yıkıyorum. Biliyorsunuz ben çok hijyenli bir kadınım. Hijyen benim için önemli. Ondan sonra yıkayıp kuruttuğum kavunu aldım ve böyle kestim kapağı olacak bir şekilde. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi arkadaşlar. Blender'la kavunun içini güzelce oyuyorum. Mikserle de çırpıyorum. Bu arada bu tarifi mutlaka deneyin. Krem şanti ve kavunuma içimi de döküyorum. Şimdi size çok güzel bir haberle geldim arkadaşlar. Siz de sadece elinizdeki telefonu kullanarak gelir elde etmek istemez misiniz? Hem de takipçi şartı olmadan sadece günlük gelen ufak tefek görevleri tamamlayarak, hatta ve hatta video veya yayın izleyerek de gelir elde edebileceksiniz. Platformun linki profilimde ekli, mutlaka değerlendirin.